Aga ben maça falan gelemem. Ya sancılarım başladı, midem bulanıyor çok pis. He ya, bizim hatunla da sevişemiyoruz 3 aydır. Şu çocuğu sıçsaydım da kurtulsaydım ya. Lan oğlum tekme attı vallahi, bu futbolcu falan olacak söyleyeyim ben sana. Aa, lan bir rahat dur uç.
Hanım. Kumandayı getirsene ya. Ben buna alıştım ha. Baksana sehpa gibi eşek sıpası. O değil de bir cağ kebabı yemez miydik ya? Ya da tantuni söylesene. Ne çileği ya? Erkek adam çilek mi aşerir kızım?
Bak ben çok fenayım. Kaç günden beri kahveye göndermiyorsun. Bu çocuk burada kurudu. Bir okey sesi duysun. Bir çay içeyim. Çay içerdim ben. Ben sana demlerim çay. Daha doğmamış çocuğumun kahvede ne işi var ya? Sık dişini 2 ay sonra fırlatacaksın zaten. Lütfen tekmeleme. Sakin ol.
<laughs> Neden dalga geçiyorsunuz? Bir erkek hamile kalamaz mı? Neden hep dalga geçiyorlar? Çok üstüme geliyorsunuz. <laughs> Bu çocuk nereden çıkacak diye düşünmek bile istemiyorum. <laughs> Hakikaten düşünmeyin.
Bu seferki çok zordu beyler. Lan ıkınıyorum ıkınıyorum gelmiyor eşek sıpası. En sonunda yattım geriye, açtım bacaklarımı. Fenerbahçe'nin marşlarını falan söylüyorum içimden. Tam o gazda bir koydum çocuğu, ancak öyle çıktı. İnatçı bu sefer. İnatçı. Ama çocuğun ebesine küfrettirmem beyler, efsane.
Çok üzerime geliyorsun yeter. Bak gerçekten bunaldım artık. Ya bak biliyorsun ben iki canlıyım zaten. Niye benim üzerime geliyorsun Aysel? Yap dedin yapmadın mı? Gel dedin gelmedin mi? Üzerime gelme ya. Git şimdi oyun oynayacağım ben. Bir oyunum var, ona mı karışıyorsun?
Erkekler hamile. Bizim bildiğimiz erkekler. Şu gripken ölüyorum diye bağıran erkekler. Allah korusun. Çekeceğimiz var lan. Bebek daha bir aylık. Oha, doğuruyorum galiba. Midem bulanıyor. Öleceğim. <laughs> Bebeği öldürün, bana bir şey olmasın.
Bak size yemin ediyorum, ben Başak'ın hamilelik sürecini gördükten sonra dedim ki ya dedim içimdeki ne olursa olsun eğer bana bunları yaşatıyorsa ben böyle sokar elimi onu böyle çıkarır fırlatır atarım. Abi çok kötü. Tahmin bile edemezsiniz, çok kötü.
Resimdeki sanatçı İzzet Altınmeşe. Amına koyayım böyle bulmacanın. Bilim adamları yaptığı son açıklamaya göre erkekler de hamile kalıyormuş. Ananı sikeyim.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Kendimi sikeceğim. Kız çocuk istiyorum ben.
Ay inanmıyorum, hamileyim.
Aşkım.
Yavaş hayatım, çocuğu düşüreceksin ya.
Aşkım ne aşeriyorsun?
1,5 İskender, üstüne kokoreç, üstüne yarım kilo midye, üstüne künefe. Besle dinletirim aşkım. Aşkım beni bu halimle çekici buluyor musun?
Hamile keyfisi.
Aşkım sen demedin mi kızımızın kime benzemesini istiyorsan ona bak diye? E tamam işte, ben de komşumuz Arzu Hanım gayet güzel bir kadın yani, ona bakıyorum. E tamam, götü de güzel. Bak yapma. Yapma bak, zaten duygusalım. Yapma. Ben senin için taşıyorum bunu.
Abi düşünsene 20
22 yaşında gençlerin avaz avaz bağırıp ağladığını. Hani ben yakıştıramıyorum şahsen. Hani imkansız bir şey olurdu. Zaten çok değişik yaratıklarız. Hani bir de göbeği şiş. Ağlayacak, sızlayacak, aşerecek. Yani çok büyük problem olur.
Hamileyim, o sıra televizyonda milli takım maçı. Gol oldu. Sevineceğiz. Gol ananı sikeyim bebek. Hanım gol, sik suyum geldi. Ya da bunu şöyle düşün. Kadınlar meyveye falan aşarır. Biz şey yaparız. Ya aşkım bana FIFA 17 çıktı, onu alsam bir kere oynayayım.
Erkekler hamile kalsaydı eğer ben yine kalmazdım çünkü ben yine korunurdum. Ben çok korunaklıyım. Devlet bize bakmıyor.
Birinci ay.
Aşkım hamileyim.
Beşinci ay.
Aşkım erik al, karpuz al, karpuz sevmiyorum. Ananas al bana.
Sinirlerim bozuk zaten. Ama neye bozuk olduğunu ben de bilemiyorum. Unuttum. Canım da bir şey istiyor. Ne istediğini de bulamıyorum. Sen de bana ters ters konuşmasana lan. Ben bak hamileyim diye susuyorum. Böyle artist artist hareketler yapma. Bir çıkartayım. Sonra gelsen ha.
Nurten hayır, Nurten içime değil hayır. Ya Mahmut tutamadım, ne yapayım? Çık üstümde çık. Bakmam Nurten, ben bu çocuğa bakmam. Dedim sana korun diye. Annemgillerine süreceğim ben şimdi.
Analar neler doğuruyor be diye bir kavram artık yok olurdu. Baban ne sıçmış güzelim seni olurdu. <laughs> Ya ne saçmalıyorsunuz ya. Bilimin iflas ettiği andır. Biyolojinin yok olduğu.
Ya kardeş benim merak ettiğim tek bir soru var. Hamile kalalım kalmasına da bebeği neremizden çıkartacağız? Hani bizde şu kadarlık bir <laughs> vücut boşluğu yok. Mesela bebek nerede büyüyecek? Bağırsağımızdan veya midemizden sıçacağız mı bebeği amına koyayım? Ben böyle iyiyim.
Allah senin belanı versin Aslı. Geçenlerde eve götürdün beni film izleyeceğiz diye. Uyuyakalmışız. O ara çaktın değil mi bana? Hamileyim lan. Anneme babama nasıl açıklayacağım ben şimdi bunu? Allah senin belanı versin Aslı. Lanet olası. Hemen nikah kıyıyoruz, senin ağzını burnunu kırarım.
Tek bir şey söyleyeyim, bizden daha dertli, daha mızmız, daha can sıkıcı olurlar. Teşekkürler.
Hamile kalan yakışıklı erkeklere valla deniz atı gibi çocuksun maşallah. İltifat ettim, gitme.
Hayatım şuradan kumandayı uzatırsan hamileyim biliyorsun, şey yapamıyorum. E bir çay koy da içelim. Evde karpuz var mı? Bir koşu al gelsen. Vallahi benim için diye çocuk için ya. Bir tane de gelirken yastık getir. Pek rahat edemedim sanki.
Bak bir de ne oldu bak, doğumuma kalmış 4-5 hafta, mide bulantılarım had safhada, hormonlarım alt üst. Kontrole gittik, doktor normal doğum mu yapacaksınız sezaryen mi diyor soruyor hanımın yanında. Bak bak soruya bak. Şşş dedim doktor. Delikanlı adam normal doğum yapar.
Büyük ihtimalle o çocuk ikinci ayda falan alınırdı. Yani aile içi kavgalar başlardı. Ya Nurten, halı saha maçım var diyorum. Kaleciyim diyorum. Çocuğun üzerine mi zıplayayım ya? Aldıralım şunu hemen. Mahmut abiye söz verdim geleceğim dedim, aldıralım. Taşımam da.
Efendim Sadri buyur. Halı saha maçı mı yapıyorsunuz? Ben nasıl geleyim abi, hamileyim ya. Karnımdakinin tuvaleti mi sıçayım da geleyim abi? Bildiğin halde salak salak konuşuyorsun abi. Ya kapat abi ya. Bak bak senin için ne fedakarlıklar yapıyorum gör. Sixpack'lerimi de yedin anasını zaten.
Erkekler eğer hamile olsaydı kimse bizim nazımızı çekemezdi. Düşünsenize anne
Reglim geç oldu. Kesin hamileyim. Götümüzden regl olurduk. Zaten kızların hayal ettiği tek şey bu. Her şey erkeklerde olsun.
Abi erkekler grip olunca bile zaten veremliymiş gibi falan davranıyorlar yani. Bir de hamile kaldıklarını ben kesinlikle düşünemiyorum. Çok lanet olurlardı yani. Hiç çekilmez. Zaten çekilmiyor da işte. Muhtemelen doğurganlık azalırdı zaten.
Aslı yalnız geceyi çaktın ha. Aşkım ne oldu? Ha yok bir şey. Birkaç gündür böyle midem bulanıyor da geçer ama. Aşkım sen hamile falan olmuyorsun. Yok ya. Bir test falan mı yapsak? Olur. Hadi bakalım. Aslı kaç kere dedim içime boşalma diye.
Ali, Ali. Lan bir bak sana bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor oğlum? Oğlum ben ettim sen etme bak. Kondomu bir dahakine iki kat tak gözünü seveyim. Çekilecek çile değil abi.
Düşünsenize erkekler hamile kalmış. Aşeriyorlar. Ay canım pes çekti. Hadi pes oynayalım. Ay canım okey çekti. 101 adam lazım. Bir de doğuracaklarsa. Ay ay. Ay suyum geldi. Ay Hatice koş. Nereden çıkaracağım ben bu çocuğu? Nereden çıkacak bu çabuk? Ay piçin oğlu.
Muhtemelen ayyaş bir nesil yetişecekti. Erkek adam çocuğuna inek sütü içirecek değil ya. Dayardı aslan sütünü. Bakınız.
Hayır bir de şöyle bir şey var. Adam ülkücü bıyığı koymuş. O adamın hamile kaldığını bir düşünsenize. Ben sakin kalamıyorum. Çok komik olmaz mıydı? Düşünsenize sürekli midesi bulanıyor, aşeriyor falan. 3-4 ay sonra karnı büyüyor. Bir de onun tripleri falan var. Yani çok kötü olur değil. Sakın olmasın. Öyle bir şey hazır değilim.
Karı. Çiğ köfte açardım ben. Karı kız açardım ben aşkım. Karı kız getir. Vallahi çocuk için, kendim için değil. Manken aşerdim. Sen çocuğumuzu düşünmüyor musun? Manken getir bana. Manken.
Dedim artık bey Allah senin belanı versin yeter yani be. Gecenin bilmem kaçı hanım kalk canım karpuz çekti canım ekşi çekti. Yeter artık dedim ya doğuruyorsan doğur şu Hakkı'yı mı doğuruyorsun Ayşe'yi mi doğuruyorsun? Götünden doğuracak. Ama tövbe salağa.
Duran. Dur hele dur. Maça niye gidemem. Bak hele suyum mu geliyor ne örüyor. Ya Ahmet demedim mi ben sana turşu aşeriyorum diye. Çiğ köfte ne mana? Amın fırtınalı kabusu musun sen? Bak bebemin çükü vallahi turşu gibi olursa senden bilirim.
Bir de bizim erkeklerimiz abartıyor ya, bunu da abartırdı. Hamile kalmak için her önüne gelenle neyse. Lan oğlum ilk ben hamile kaldım. Hayır lan en çok ben hamile kaldım. Lan susun, asıl en çok ben hamile kaldım. Ama en güzel ben hamile kaldım be. En iyisi benim be. Vesaire.
Erkekler de hamile kalsa kızların geneli bekar kalırdı. Erkeklerin evlenmedeki en büyük sebeplerinden bir tanesi çocuk. O çocuğu da tek başına yapabiliyorsa, o çocuk içinde bir kadına ihtiyacı yoksa evlenmez, o çocuğu da yapar. O zaman kızların hem kariyer hem çocuk lafı olduğu gibi bize geçerdi.
Eve geliyorum. Ay çocuk bugün bir tekmeyle aklım gitti ya. Ananı sıçsam mı ben bu çocuğu, ne yapsam acaba? Maç da vardı bugün anasını satayım ya. Tamam oğlum. Tamam.
Grip olduğunda bile bizden 5 kat fazla naz yapan bir cinsiyetten bahsediyoruz. Bir de hamile kalsalardı wow, ben düşünemiyorum.
Ben Muhittin'in karısı hamile kalmış dedirtmem. Ben yaptım. Doktor bey bu arada yani erkeğiz diye erkeğe geldik ama cinsiyeti kız olursa yani kafanı mafanı çevir git karı marı çağır ya.
<laughs> Bak şimdi doğumdan önce. Aşkım canım çilek istiyor alsana. Yok yok karpuz istiyor. Hayır hayır avokado. Doğumdan sonra. Vermeyeceğim lan bu çocuktan sonra sana. Kuruyup gitsem de vermeyeceğim. 9 ay karnımda taşıdım. 9 ay karnımda taşıdım.
Ne yapıyorsun sen?
Çocuğumuzu müzik dinletiyorum.
Hayır canım. Bu daha iyi. Yavrum benim.
Şimdi erkekler hamile kalsa çocuğu arka delikten doğuracaklar. Ya cidden bebeği sıçtım deyimi anlam kazanacaktı yani. Hani gerçeğe dökülecekti. Bence olabilir. Güzel fikir.
Diyelim ki şimdi bunlar hamile. Çok hani ilk evrelerinde çok kusma oluyor <laughs> ayaklar. Aşkım sakalımı tut kusmuk bu. <laughs> Tam sakinim.
Böyle 9 ay boyunca o televizyon karşısında otururlardı. Çünkü onlar hamile. Bir de her şeye sinirlenirlerdi. Böyle bir maç izlerler, bir Esra Erol izlerlerdi. Bir de istekleri bitmezdi. Düşünsenize, hanım benim canım rakı istiyor. Sonra çocuk niye psikopat?
Sütüm sana haram olsun şeysini kullanamazlardı gibime geliyor. Çünkü nereden süt çıkacak? Erkeği hamile kaldırdım. Çocuğu doğutturdum. Beslemesi kaldı. Biz de böyle delikanlıyız.